Selamlar arkadaşlar, hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Don't Starve macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bir önceki bölümde gelen güzel yorumları sizlere aktarayım. Gökhan Önder isimli arkadaşımız, doğrusu Murdar kardeşim demiş, Mundar. Gökhan Önder. Dostum, yorumun için sana öncelikle teşekkür ediyorum. Sanırım yaşıtız. Yani lütfen dostum dediğim için yanlış algılama. Benden büyüksen de özür dilerim bu tavrımdan dolayı. Ben herkese aynı yaş muamelesini yapıyorum da. Sana teşekkür ediyorum doğrusunu öğrettiğin için. Bizim yavrumuzu yemişlerdi arkadaşlar geçen bölümde. Bir yandan da oyunumuza geçiş yapalım. O geçen bölümde yavrumuzu yemişlerdi. Ben mındar oldu demiştim. Doğrusu mundarmış. Teşekkür ediyorum uyardığın için. Yuri Boyka nickli arkadaşımız, abi domuzun biri yedi yumurtayı, öbürlerinin ne suçu var demiş. Kurunun yanında yaş dayanar <laughs> diyorum dostum, yani gerçekten öyle bir durum mevcut oldu. Kurunun yanında yaş dayandı, gittik tüm domuzların evini hakladık. Deniz Ataman, abi bir yumurtaya sahip çıkamadın demiş. O sıradan bir yumurta değildi dostum ama doğru, sahip çıkamadım. Doğruya doğru. Bu arada boğazıma nasıl bir ağrı saplandı dakikasından ya. Şimdi ben bunların hepsini elde edip bir tane Shadow Mater yapacaktım, öyle değil mi? Ya da öyle bir şey yapmayı planlıyordum yani. Geçen bölüm Press the Hater Hater yaptık. Geçen bölüm mü yaptık biz bunu ya? Ne ara yaptım ben onu? Neyse. Şimdi gelelim yıldızlı yorumumuza. Yıldızlı yorum nedir arkadaşlar? En güzel yorum, en kaliteli yorum, en beğendiğim yorumdur yıldızlı yorum. Şimdi ben bu etleri niye alıyorum? Çünkü Orhan Oyunda, ki kendisi bizim ilk izleyicilerimizden, kanalımızın ilk abonelerinden, çok iyi hatırlıyorum. Çok güzel bir yorum yapmış ve çok güzel bir öneride bulunmuş. Abi domuzlara yemek ver, domuzlar seni takip edecek ya, onları da tuzağa götür, intikamını almış olursun demiş. Şu an tam olarak onu yapacağım abi. Domuzlara eti dayayacağım. Domuzlar gelecek, hepsini tuzağa çekeceğim. Onu boş ver, onu boş ver. Yegen, yegen onu boş ver. Kardeş, kardeş al et you. Al et you. Gelin, gelin benle. Gelin benle. Come on. Gel, benle gel, benle gel. Takip et. Takip et beni. O yemişi yeme. Gerçi artık yavrularımız da yok ya. Gel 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 gel. Gel abi, sen beni takip et, gel. Gel, ben sana yavrumu yemenin hesabını soracağım, gel. Ama bekle, ilk önce ben de bir karnımı doyurayım. Karnımı doyurmam lazım. Ya da idare eder ya. Olmadı çiğ et yeriz. Gel gel. Gel birader gel. I follow. Takip et. Diğer domuzları arıyorum arkadaşlar şu an. Var mı etrafta diğer domuzlardan iz? Merhaba. Gel yiyen, gel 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 gel. Yavrumu yiyen de sizden biriydi değil mi? Gel. Gel bak, gel gel. Öyle o yumurtanın oho kaynağı daha bol. Bak bak şuraya yumurta dolu. Gel gel. Gel yumurtaya gel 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 gel. Seni kafasına gel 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 gel. Oh. Oh.
Sizi gidip pislikler sizi. Orhancığım, önerin için çok teşekkür ediyorum dostum. Sayende birazcık da olsa eğlenebiliyoruz yani. Bu tuzakları kurmam da çok güzel oldu. Zaten yeterince tuzağımız var. İcabında istediğimiz dakika burayı iki katına bile çıkartabiliriz. Ve çıkartalım da ufaktan bunu da yapalım. Yarasalar çıkacak birazdan. Yarasalara yakalanmadan evimize doğru gidelim. Tezekleri atarız, ısınırız abi. Yemeğimizi de yeriz. Dur, daha intikam alacağız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Daha intikam alacağız. Daha bu ne ki? Ya bu izlediğiniz sadece fragman da arkadaşlar. Yani daha işin aslı var. Bu arada bu yüzde kaçlık? 64'lük, 33'lük. Ya koy onları da şuraya bir yere ya. Hatta 64'lü al şimdilik, yanında bulunsun. Bunu nereye koyuyorduk? Burasıymış yeri anlaşılan. Şunu al böyle koy. Bu arada Türk Aydınları var. Onu canım azalınca da yiyeceğim abi. Çünkü Türk Aydınları can da dolduruyormuş benim anladığım kadarıyla. Şuradan ballı etimizi yiyelim abi. Hemen tekrar ballı et yapmaya girişelim ya. Wilson yapma şunu ya. Şu pis boğazlı yapma be oğlum ya. Her zaman Minecraft'taki gibi shift'e tıklayıp sola basınca küt diye atacak zannediyorum. Atmıyor abi. Bize yani kaçıyor, affedersin. Direkt yiyor Wilson efendi. Şuradaki beriler de oldu da o berilere bir daha dadanırlar diye endişeleniyorum ya. Şu an için yani. Tekrar bunu yerine atalım. Şimdi bir dakika. Burada neler var abi? Burada altın, kışlık montumuz, bilmem ne, taş. Burası iyi vaziyette. Ortası neden boş onu hala anlayabilmiş değilim. Yani hatırlamıyorum ortasının niye boş olduğunu. Malzemeler. Malzemeler, malzemeler, malzemeler. Tamam. Güzel. Dikiş makinemiz de var arkadaşlar. Varken şunu bir fullleyelim hatta. Daha sonra bu dişlerden ve örümcek ağlarından yeni bir tane dikiş makinesi daha yapabiliriz aslında. Yeni bir tane dikiş makinesi yapalım. Makina mı? Makine mi bu arada hala onu bilemiyorum ya. Düşün abi, 20 yaşına geldim hala onu bilmiyorum yani. Makine mühendisi mi? Makino mühendisi mi? Elbette ki makinedir yani. Umarım öyledir. Yoksa rezil oldum şu an. Şunu şöyle koyalım. Bunu ortaya koyalım. Wilson ateşi harla. Karanlıkta kalacaksın. Başka ne var abi? Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Birazcık daha tuzak yapabiliriz yanılmıyorsam. O domuzların, kurtların gelmemesi için hazırlık babında biraz daha tuzak yapabiliriz sanırım. Burada zaten gerekli odunumuz varmış abi. Gerekli odunumuzu da alalım. Odundan ziyade rope da gerekli olacak. Bu rope için şuradaki fazla samanı da alabilirim. Aslında fazla değil ama saman yani nitekim.
Hop. Hop. 3, 4, 5, 6, 7. Yağmur şimdi vurup durma şu cama. Öyle bir şarkı vardı ya. Yağmur sen de vurup durma şu cama. Sabah oldu ama yağmur yağıyor. Nasıl bir kurt hırlaması lan bu? Abi kurt mu hırlıyor? Çözemedim ki ben olayı. Sessiz kalıyorum da olayı çözmeye çalışıyorum bir yandan. Eyvah. Üstümüz başımız doluymuş. Ne yapacağız acaba abi? Abi kurt mu hırlıyor? Dev Cyclops falan bir şey mi geliyor? 124. güne geldik ya. Bu arada arkadaşlar ben streamerları falan izliyorum da yani hiç Don't Starve'da ben bu kadar uzun süre hayatta kalan görmedim ya. YouTube'da benim gibi böyle oyun videoları çeken, daha doğrusu benim gibi derken hani benzetme şeyini yanlış kullandım yani. Ben ondan sonra geldiğim için, o abiden sonra geldiğim için onun ismini söylemeliyim sanırım öncelikle. Hani ben de onun gibi Don't Starve videoları çekiyorum. Ama sanırım benim kadar daha hayatta kalan olmadı ya. Bir tek o abi var diye hatırlıyorum ben. Benim kadar hayatta kalabilen. Şunu koyalım. Abi koysana tuzağa. Wilson. Don't Starve bayağı seviliyormuş arkadaşlar. Bu arada onu bana gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere. Ben Don't Starve'ın bu kadar izleyici kitlesine hitap ettiğini bilmiyordum. Sayenizde öğrenmiş oldum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İşte bunu her videoda gösterirseniz eğer, ben de ona göre özen gösteririm. Ben de ona göre bu videoları sizlere daha hızlı ulaştırmaya çalışırım. Yani karşılıklı sevgi saygı çerçevesinde kazançlı çıkmış oluruz arkadaşlar. Ne açıdan kazançlı çıkmış oluruz? Hem sizler izlemek istemiş olduğunuz videoyu izlersiniz. Hem de ben de yaptığım video, çektiğim video izleniyor, değer veriliyor diye sevinirim, mutlu olurum. Yani güzel olur. Şu tuzakları artık bir ayarlayabilirsem abi öyle sevineceğim ki var ya. Abi hadi. Bu arada bayağı bir yağmur yağıyor ya. Sanırım işte sonbahar geliyor. Yaz bitecek. İlkbahar bitecek. Yaz bitecek. Kış gelecek. Ya Wilson gerçekten abi benim şu an sinir damarlarımı çatlattın var ya. Harbi çatlattın yani sinir damarlarımı. Abi yeterince tuzak yaptık sanırım ya. Şuraya plant edebiliyor musun? Hop süpersin Wilson. Abi 2-3 tuzak daha serpiştireceğim ortada. Ondan sonra çekip gideceğim yani. Hop hop hop.
Saving dedi. Abi nasıl kaydediyorsun sen ya? Anlamıyorum ki. Nasıl kaydediyorsun sen? Neyse, neden bahsediyorduk abi? Ben streamerları izledim arkadaşlar. Yani canlı yayın yapanları. Canlı yayın yapanlar arasında gerçekten ben bu kadar hayatta kalan görmedim. 30 gün 40 gün dedim mi ölüyorlar ya. I am so hungry. Dur, karnını doyuracağız dostum. Abi şunu... Aa, mouse'umun şeyi bozuldu be. Hakikaten. Artık geriye basmıyor herhalde o mouse'un imleci. Wilson. Gözünün yağını yiyeyim. Şunu tak. Bunu da çıkar artık. 200 olmuş. Ne güzel çaktı öyle ya. Bir dakika bir dakika. Onun da yeri burası olmalı. Aynen. Bu domuz şeyi arkadaşlar, şemsiyesi. Niye hiç canı azalmıyor ya bunun? Hayır yani şikayetçi olduğumdan değil de normalde canı azalması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Bir karnımızı doyuralım ya. Şunlar arkadaşlar çok özel zamanlar için bakın. Bunlar zaten yediğimiz zaman sağlığı direkt hop diye doyuracak şeyler yani. Hop diye sağlık mı doyurulur bilmiyorum da. Şunu da yiyelim abi. Ya bu Türkiye Dinner tarifini veren arkadaşım Ahmet'ti sanırım. Ahmet, Azoz Gaming'den Ahmet. Ona da çok teşekkür ediyorum yorum yazarak belirttiği ve bana yardımcı olduğu için. Gerçekten sizlerden çok güzel tarifler geliyor. Beraber oynamanın en güzel yanı da budur zaten. Sizlerin tavsiyeleriyle sizlerle beraber bir arada oynayarak daha güzel şeyler elde edebiliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı da okudum sanırım. Sadece 4 tane yorum not almışım. Üzgünüm. İlerleyen zamanlarda eğer bu uygulamayı beğendiyseniz arkadaşlar daha fazla not alıp daha fazla yorumunuzu okumaya özen gösterebilirim elbette. Söylemiş olduğum gibi her şey sizin elinizde, belirtmeniz yeter. Bu arada bu et niye kurumadı daha? Şu yemişlerin çürümesini istemiyorum. Birkaç tane köfte yapıp hemen buzdolabına koyacağım. Ağzını açık bırakınca abi buzdolabının daha mı çabuk bozuluyor acaba? Yoksa bu bir rivayet mi? Ya öyle bir şey yok mu yani? Rivayete göre öyle anlatılır yani. Chester'cığım senin içinde bir şey var mı? Yok. Tamamdır gözüm. Sağ olasın. Abi kurt mu hırlıyor ya arada sırada? Gerçekten ben çok kıl oluyorum böyle şeylere. Bu arada arkadaşlar müsaadenizle kaydı kontrol edeyim. 11 dakikacık mı oldu daha? O kadar oynadım oyunu, 11 dakika mı oldu? Abi korkak korkak oynuyorum. Çekine çekine oynuyorum. Çünkü korkuyorum yani bu kadar ilerlemişken bu oyunda kaybetmek ne demek ya? Bu arada bir sakal tıraşı olalım. Kışa yeniden uzasın. Bizim de elimizde sakal bulunmuş olsun. Hem de Wilson birazcık temiz gezsin abi. Kendine gelsin ya. Öyle dağınık dağınık gezinmek olur mu? Şimdi ben şu şemsiyeyi çıkarsam sanırım çok pis inecek. Oo evet evet evet. Şemsiye.
Onu da bir türlü doğru telaffuz edemiyorum. Şarj aleti, şarj mı, şarj mı? Onu da telaffuz edemiyorum. Yarım yamalak işte böyle. Çat ondu pat derler ya. O moddayım şu an. Bu arada evin içerisine hapsolmuş vaziyetteyiz ya neredeyse. Ateş de söner. Ateş yaksam şimdi söner. Oo, et kurudu, çok güzel. Eti alalım. Meşaleyle de dolaşamam. Çünkü meşaleyle dolaştığım takdirde akıl sağlığım daha da azalacaktır. Kurutabildiğimi kurutayım. Kurutamadığımı pişireceğim. Çünkü pişirdiğim zaman bu etlerin dayanma süresi daha da uzuyor. Ama maalesef hem kurutma hem pişirme gibi bir durumumuz olmuyor arkadaşlar. Yakacak olarak bugün odunları kullanırım. Yarın gidip odun kesmem gerekecek. Şurayı birazcık kırpayım. Aa, aşağıda bitki oluşmuş ya. Onu ben yeni fark ediyorum. Kurtlar geliyor. Kurtlar geliyor. Samet, meşaleleri kap abi. Kap abi meşaleleri. Yürü. Uzaklaş evden. Bir dakika. Bir, tamamen dinleyeyim. Bir dur abi, bir dakika, bir dakika. Yo, kurt sesi de gelmiyor. Ben gayipten sesler mi duyuyorum acaba ya? Allah Allah. Abi yarasayla bir şey kapışıyor. Ha, domuzlar kapışıyor. Çok güzel, çok güzel. O domuzu haklayın abi. Çünkü ben artık domuzlara acımıyorum bildiğiniz gibi. Çünkü domuzlar bende limitini doldurdu. Oo, dolunay gecesi geliyor. Dolunay gecesi mi geliyor? Dolunay gecesi mi bitiyor? Tam olarak bilmiyorum da şu elimizdeki meşaleleri de tüketmiş olalım bu arada. Yenisinden yaparız çünkü. Benim için değişen bir durum yok. Bana meşale bu geceyi çıkarttırır. No like dark. Geber. Siz benim yavrumu yerken iyiydi. Bu arada arkadaşlar su içtim. Teşekkür ediyorum müsaade ettiğiniz için. Hala orada mısın la? Yazık. Yazık mazık değil lan. Yazık mazık değil bu pisliğe. Abi yanlış zamanda arıyorsun beni ya. Şu telefonu şöyle uzağa atayım. Şey olmasın. Sıkıntı olmasın yani, ekran dıladıt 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 etmesin. Ondan dolayı çekiyorum telefonu. Bu arada beni niye ararlar ki? Aha tamam. Domuz kardeş, sen benim... Oo, dur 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 dur. Kardeşim canım. Gel ye. Gel benle gel. Beni takip et. Follow me. Follow me, follow me. Gel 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 gel. Gel ben sana neler edeceğim, gel. Gel abi gel gel. Gel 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 gel.
Ben de ilk önce bir odun kesmeme yardım eder misin canım? Gel. Orada takılma. Odun kesmeme yardım et. Giriş. Giriş oduna giriş. Ağaç gardiyanını çıkartalım. Tepemize tükürsün. Giriş. Vur. Dibine dibine vur. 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 Ondan sonra ben sana neler edeceğimi biliyorum. Vur. Vur. Odun lazım. Kışlık odun lazım. Vur. İndir. İndir. Şu küçüğü de keselim de ağaç gardiyanı çıkıp tepemize sıçsın. İndir. Kes abi. Kes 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 kes. Ormanı bir temizleyelim arkadaşlar. Çünkü <laughs> ormanı temizledikten sonra bu domuzla ilgili çok güzel düşüncelerim var. Kes abi kes. Oğlum küçüğe bulaşma. Küçüğe bulaşma. Şuradan fırlayıp gelir. İyi pis boğazı kurtaracak bizi. Tamam yeter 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 yeter. Giriş lan. Dur yeter. Hoo dur. Gel. Gel gel gel. Ağaç gardiyanını az daha harekete geçirecekti bu. Tuzaklar mı bozuldu birader? Heh. Sağ ol kardeş. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şu odunları kesmekte yardımcı olduğun için minnettarım sevgili dostum. Ama ve lakin söylemiş olduğum gibi yani yavrumu yemeden evvel düşünecektim onu. Sen kime dil atıyorsun? Sen kime dil atıyorsun sen? Bunlar yalnız abi dil attığında benden malzeme düşürüyor ve akıl sağlığının içine tükürüyor ha. Şimdi şuradaki odunları toplayalım. La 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 la. Ye şunları ya. Köklerini de kazıyacağım abi zaten. Bayağı bir odun elde etmiş olacağız benim anladığım kadarıyla. Şu eti de çiğ yemek zorunda kalabilirim. Akıl sağlığıyla şey düşüyor. Sağlık düşüyor ama açlık doyuyor. Pişirip yemekte fayda var. Ben niye böyle bir mendeburluk yaptım? Çünkü diğer odunları alacak alan açılsın istedim arkadaşlar. Hop. Hepsini bir kazalım. Ondan sonra alan açılır zaten. Kışlık odun çıkardık bugün arkadaşlar domuzlarla beraber. Yani o son kalan domuzla beraber. Bulduğumuz domuzları böyle tek tek imha edeceğiz abi. Çünkü onlar benim yavrumu yedi. Böyle pis boğaz insanların benim yanımda yeri yok abi. Benim yanımda yeri yok değil. Yağmurlu havada su yok onlara. O kadar diyorum yani. Ben ne işkenceler çektireceğim daha onlara. Sizin aklınıza böyle güzel işkence <laughs> yöntemi geliyorsa arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz. Domuzları o şekilde imha edebilirim. Yani şurada bilmiyorum arkadaşlar, çok büyük konuşmayayım ama oyunda bizi yatırabilecek, ne bileyim yenilgiye uğratabilecek çok büyük bir şey göremiyorum ben şahsen. Çünkü gerçekten bayağı ilerlemiş durumdayız ve bayağı iyiyiz arkadaşlar. Malzemelerimiz deseniz altından, yiyeceğimiz deseniz yani bayağı bir var. Bayağı bir stoklu.
Daha yeni yiyecek de getiriyoruz abi. Evin envanterinde yer yok. Bu arada şunları pişirme zamanı geliyor gibi arkadaşlar ufaktan. Onları pişirmek durumunda kalabilirim. Hemen şunları yerine koyalım abi, şunu da. Meşaleler lazım oluyor genelde ama üstümde fazla kalabalık yapıyorlar arkadaşlar. Bu arada bu zırhlar bu yüzde kaç? 21, 29. Bunları da yakacak olarak kullanabilirim. Nasıl olsa orada durmalarının bir esprisi yok. En azından ben öyle düşünüyorum. Üzerimizde %85'lik bir zırh varken. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bölümü burada sonlandırıyorum. Bu bölüm bana birazcık sinirlenmiş olabilirsiniz. Samet abi neden domuzların içine dışına <laughs> ettin diye. Geçen bölümdeki sinirimi alamamıştım arkadaşlar ve sağ olsun yıldızlı yorum olarak nitelendirdiğim kadar güzel bir yorum yapan Orhan Oyunda isimli arkadaşımızın önerisiyle gittim 3-4 domuzun daha hakkından geldim. Yani böyle bir şeyler yaptım çünkü arkadaşlar sinirlendim ve açıkçası oyunda birazcık artık fantaziye kaçma zamanım geldi gibi gözüküyor. Hilesiz hurdasız 125. güne gelmişiz arkadaşlar. Yani 125 gün ne demek ya? Hilesiz hurdasız gelmişiz 125. güne. Artık fantaziye kaçalım müsaade ederseniz. Kış yaklaşıyor. Kışı atlatabilecek kadar çok yiyeceğim var ve birkaç tane daha ocak yapmayı planlıyorum ki yiyecekler ocakların üstünde kalsın. Hiçbir zaman çürümesin, bozulmasın. Onu da diğer bölüm yaparız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın.